Balaban'da gerek yok.
Dijital panolu 4 lambalı UV cihazımızın montajı yapılmıştır.
Bu temizlenmiş. Onu buna bağlayacağım.
4 lambalı ultraviyole cihazımız.
Aynen. Bunu da iptal edeceğim. Hı.
2 inç giriş çıkışlıdır.
Çeşme gibi bir şey mi?
Bypasslı bir şekilde montajımız yapıldı.
Anladım.
Şimdi panomuz dijital panoludur.
Başka şey ölçüm yapamıyorum. Ama rekorları çekmem lazım.
Anladım.
Bir ses yapayım.
Bu şekilde Ayvacık Otel'de bulunan 4 lambalı UV cihazımızın montajı
Yukarıda. Vardı ya. Şunun şurasında bu basınç yüksek olunca orada
tamamlanmıştır.
Atıyor.
büyük ihtimalle ses geldi.
Ultraviyole cihazı suyun içindeki bakteriyi UV ışınlarıyla yakarak etkisiz hale getirmektedir.
Hava buradan açtırdım ben.
Ultraviyole cihazının en önemli görevi budur.
Evet.
Herhangi bir problem yok.
Bakteriyle alakalı suyun içinde bulunabilecek bakterileri UV
Fark etmez.
Ben onu düzelteceğim şimdi.
ışınıyla etkisiz hale getirmektir.
Yukarıda orada işte.
Musluk varsa numara var.
20 ton kapasitelidir. Buraya montajını yaptığımız cihaz 4 lambalıdır.
Girişi. Böyle şeylerde her zaman parametre numara olsun. Çünkü ölçüm. Bu işte ölçüm yapıyorsun.
Az önce belirttiğim gibi giriş çıkış bağlantı çapı 2 inçtir.
Tabii canım, o balkon
Bir adam
UV cihaz girişine bir tane tortu filtresi takılmasını tavsiye ederiz. Suyun içindeki tortuların UV kuvarç camlarını kapatmaması, kirletmemesi için.
Onu oradan körtü varsa elinde. Varsa körtü var. Başka bir şeye ihtiyacın yok. Oraya körtü var. Yok.